Merhaba arkadaşlar hepinize. Bugün sizlerle birlikte rplace e, videosu çekeceğiz. Ve a- yanımda arkadaşım var. Kayra oldu mu?
Tamam oldu.
Tamam, benimki de oldu. Şimdi girdim mi R-Place'e?
Evet arkadaş. R-Place'e girdim.
Lan bizim alanı yok etmişler.
Alan gideli çok oldu.
Ana.
Ben videoda mısın peki?
Evet, videodayım <laughs> Şimdi Allah çıktım.
Ses açık mı?
Evet.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar biz bir alan kapalım şimdi. Kayra. Alan kapak.
Tamam. Bekle.
Hangi alan?
Bekle bir dakika. Bekle bekle.
Oğlum ne değişmiş lan harita? Arkadaşlar biz önceden oynamıştık da bayağı değişmiş lan. Bunlar ne ya arkadaş? Artlar. Lan. Böyle şimdi Kayra gelecek misin artık? Gelmiyor arkadaşlar. Neyse biz e, birinin bayrağına çö- çökelim şimdi. Mesela burada bayraklar var arkadaşlar.
Emek hırsızı Ali arkadaşlar. Emek hırsızı Ali.
Ne? Arkadaşlar şimdi bu alanı kapalım.
Biz genellikle
Kapalım bu alanı. Kayra gel.
tamam kapat. Giriyorum bekle.
iki yüz altı.
Ama R-Place nasıl? Arkadaşlar R-Place'e nasıl girileceğini gösterdim mi onlara?
Ya evet dur. E, şimdi şöyle gireceksiniz arkadaşlar. Google'a gireceksiniz. rplace yazacaksınız. Ve ilk çıkana tıklayacaksınız. Ve yüklenince gireceksiniz. Arkadaşlar burada e, şimdi robot testi oluyor. Robot testini yapsanız bile sonra yeniden soruyorlar. O yüzden en mantıklısı çıkıp tekrar girmek. Çıkıp tekrar girince zaten daha kısa sürüyor. İşte öyle yani halledersiniz. Ben öyle yapıyorum. Şimdi Kayra sana koordinat veriyorum. Allah dur. Şöyle yapacaktım. Ekranı böyle yaparsak ee, daha güzel dok şey oluyor.
Ali, Ali kanka ben iki dakika A F K kalıyorum, sen oyunu iyice tanı, tamam.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar şimdi burada lan koyamıyorum. Heh. Burada e, şimdi bayrağı kapalım biz önce. <laughs> Bayrağı kapacağız.
Aa, Kayra'nın en sevdiği renk kırmızıydı. Bizim bayrağımız eskiden kırmızı ve maviydi. O yüzden yine kırmızı ve mavi yapacağız. Şu siyah, e, öndeki siyah mavi yapalım. Şu çizgiden itibaren birbirimizinkini görmeyelim. Öyle yapacağız. İşte. Şimdi hemen kaptım ben burayı. Tamam, buraya kadar. Bizimki buraya kadar arkadaşlar. Kayra ne kadar yapıyorsa yapsın. Şimdi. Ya Kayra dediğimiz Kadoka. Şimdi başla li-, kanalın linkini bırakacağım. Oradan o linke tıklayarak kanalını bulabilirsiniz. Ee, şimdi ya koyamıyorum.
Geldim. Tamam, nereye çekiyoruz?
Başla linkini bıraktım arkadaşlar Kadoka'nın. Oradan linke tıklayıp ulaşabilirsiniz işte kanala. Tekrar tekrar söylüyorum. Ka-
Tamamdır, ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Ee, şimdi sana koordinat atıyorum. iki yüz yedi altı yüz yetmiş üç iki nokta bir e, üç nokta bir X öyle bir şey. Şimdi Kayra, benim e, belirlediğim bir yer var. O yerden ben kendime mavi alan yapacağım. Sen de kendine kırmızı alan yaparsın, tamam mı?
Peki bu şeklin anlamını anlat.
He arkadaşlar, şimdi biz A e, benim mavi alanıma A yapıyoruz. Ona da onun da kırmızı alanına K yapıyoruz. Çünkü işte onun baş harfi K ve en sevdiği renk kırmızı, açık kırmızı galiba. Benim de en sevdiğim açık mavi ve e, şey ya ben de A ile başlıyorum.
Sen nerede?
Öyle işte bayrak ondan yapıyoruz. Arkadaşlarımızı temsil ediyor.
Evet. Şimdi şey, sen neredesin? Nereye yapıyorsun?
Şimdi koordinat atıyorum.
Bir dakika, bir dakika, bu şeklini bitir.
iki yüz sekiz altı yüz seksen sekiz üç nokta dokuz x. Öyle.
Şu başı ne?
Başı iki yüz dokuz. Şu hani e, siyah var ya, siyah bir bayrak. E, turuncu artı var. İşte ben onu maviye boyuyorum şu an, görüyor musun?
Ha, gördüm.
Ben maviye boyuyorum şu an, görüyor musun?
Şu an neredesin? Bir boyasana. Bayrağın neresindesin?
Ben seni, ben seni görüyorum.
Tamam. Şimdi e, bak benim boyamadığım alanları sen de kendine kırmızı yap.
Tamam.
Bak ben şu an e, şu üstleri yapmadım çünkü sana alan bıraktım.
Sana bir şey diyeceğim.
Heh.
Bunu izleyenlere de diyorum. Arkadaşlar bu videoda kötü görüntüler olabilir ama bizim suçumuz değil. Bu insanların suçu.
Ben sansürlerim, ben sansürleyeceğim.
Sansürle, nasıl sansürleyeceğiz?
E, fo- e, bir
Arkadaşlar yani kötü içerikler olabilir.
fotoğraf ekleyeceğim işte.
Ben sizden özür diliyorum şimdilik.
Ben siyah,
Bizim suçumuz değil. Ben diyorum.
ben kötü e, şeylere siyah fotoğraf ekleyeceğim, gör göstermem.
Sansürleyebiliyorsan bilirsin.
Kanka ama on dakika falan yapalım videoyu çünkü e, şey uzun olunca editlemesi çok uzun sürüyor. Böyle onu dışa aktarırken bayağı bekliyorsun işte dışa aktarırken.
Bundan da ama
Ve arkadaşlar bazı kötü şeyleri görmemiş olabilirim.
bir dakika ben
O yüzden yani bizim suçumuz değil.
tamam kanka sansürleme.
Onların.
Sansürleme. Sansürleme.
Ne?
Kalsın. Uzun video çekelim.
Niye?
Şu ana kadar hiç kötü bir şey görmedik. Ben gördüm çok ama o yüzden.
<laughs> Arkadaşlar bizim alana terbiyesiz terbiyesiz şeyler yapıyorlar. Kayra e, sana alan bıraktım oğlum.
Ne yap?
Sen niye her yeri mavi yapıyorsun? Sen benim alan bıraktığım alanları kırmızı yap. Oğlum sen niye uzatıyorsun benimkini? Sen kırmızı yapsana buraları.
Uzat, uzat. Uzat.
Niye?
Ben de seninkini uzatacağız.
Alttan alta mı yapalım yoksa yan yana mı yapalım? Referans hayvandan büyük olan hayvanları seçin. Zürafa kardeş. Ha. Tamam uzatıyorum. Tamam. Çok hızlıyız. Kayra mikrofonu niye kapattın? Kayra mikrofonu aç. Kayra please don't. Kayra please don't.
Arkadaşlar ufak bir sorun oldu, kusura bakmayın. Arkadaşlar rplace tarihi bilenler e, bile, bilir. Bu rplace'i Ali benim sayemde keşfetti.
Yere git.
Oynadık ve Ali hemen bırakmak istedi. Biz de mecburen bıraktık. Yapacak bir şey yok artık. Sonra e, arkadaşlar rplace
Arada sırada oynuyoruz ya.
yalancı oynamıyoruz.
Ya bir yere git.
En son okulların açıldığı gün oynadık. Başka hiçbir şey oynamadık.
He, okulun ilk haftası oynamıştık. Başka hiç oynamadık kapıyı.
Ama sen bıraktırdın bize. Sen bırak.
Ya oğlum en son e, M C oynayalım dedim. Sonra tamam dedin. E, sonra işte oynadık.
Arkadaşlar bak
Sonra bir daha da rplace oynamadık.
Ali, Ali sürekli aynı şeyi oynamak istiyor. Bak sürekli Minecraft, Minecraft.
Ya ne olacak sanki?
Tamam ben
Ne olacak hep Minecraft oynasam?
ya sen de bir şey keşfet. Bak ben sana biz içerik üreticisi artık içerik yükleyeceğiz. Her gün farklı bir oyun oynayacağız. Ve sizinle de böyle anılarımızı paylaşacağız.
Kayra şimdi yan yana mı olacak, alt alta mı olacak bayrak?
Tabii yan yana olsun. Yan yana olsun ki birbirlerimize destek olsun.
Tamam, ben bir çizgi çiziyorum.
Arkadaşlar siz de bize saldırmayıp destek atarsanız belki abone olabiliriz.
Oğlum harbi saldırmasınlar. Arkadaşlar saldırmayın. Bu arada e, yorumlara e, yapınızın koordinatınızı yazın. Biz yardım edelim. Ve adınızı da yazın.
Biz puanımızda yardım
E, biz sohbette e, sohbette yazarsanız biz cevap veririz. Sonra işte yardım ederiz. Ne yapacağız?
Birimizin kanal isminizi söyleseniz yeter.
E, evet. Sadece koordinatı söyleseniz yeter. Koordinatı. E, yorumlara yazın işte. E, koordinatı yazın. Ben böyle böyle yapmak istiyorum. Yardım edin deseniz biz yaparız. Kayra şuraya bir siyah çizgi çiziyorum. Ondan itibaren e, bizim e, alanın büyüklüğü olacak.
Çizim.
Şu an.
Arkadaşlar video uzun olabilir. Belki hızlı.
Hayır, uzun olmasın falan. on beş dakika falan olsun. on beş dakika.
Şimdi kaçıncı dakikasındayız?
Zaten yirmi dakikayı falan tutmuş da. on birinci dakika. Oğlum ama videolarda böyle konuşulmaz ya. Bir videoyla alakalı konuşalım.
Tamam. Ya, oyunla alakalı konuşuyoruz ya.
<laughs> Lan ne yapıyorsun pembiş pembiş? Ya oraya bir siyah çizgi çizdim. Ondan itibaren kendi alanını yap kardeşim. Ya ama biz böyle dolduruyoruz alan malan da hiç yapı yapmıyoruz biz. Hiç sanat eseri falan yapmıyoruz.
Sanat eseri yap.
Ben bir tane adam yapacağım.
Bak çubuk adam. Bak sanat eseri yapıyorum Kayra.
Dur, geliyorum.
Wow, alta sanat eseri yapıyorum. Altta sanat eseri var şu an. Kıskanmayın lan. He. Sanat eseri yapıyorum, kıskanmayın.
Ay bu video yirmi dakika olur mu?
yirmi dakika mı?
Evet.
Kanka kim izler yirmi dakikayı? Hem dışa aktarırken e, videoyu çok uzun e, süre, sürüyor. Bekliyoruz bayağı bir. Biz bugün iki video çekeceğiz bir de, değil mi?
Senin odan da orası olsun.
Lan ne yapıyorsun? Ya çubuk adamımı yok etti ya. Sanat eseriydi. Kıskandın değil mi lan? Arkadaşlar kıskandı ya. Picasso'nun kayıp oğluyum he. Picasso'nun kayıp oğlu.
Git benim odaya sen girebilirsin.
Ya oğlum kendi alanını kendi yerine yapsana ya.
Hayır orayı yapmayacağım.
Tamam o zaman e, bir mavi olsun bir kırmızı olsun. Öyle yan yana falan bir şey olsun. Bir şey bir şey olsun.
Arkadaşlar bu arada Türk bayrağına saldıran var.
Evet şerefsiz. Ay, ta, e, özür dilerim.
Tamam.
Dur e, sesimi robot yapacağım arkadaşlar. Sesimi şöyle sesle. Lan kayıt yaparken yapamazsınız diyor. Hayırdır. Arkadaşlar geri geldik. Kayıt yaparken yapamazsınız diyor lan. Hayır kardeşim. Bu arada Kayra mikrofonu kapatmış. Neden bilmiyorum, sebepsiz. Now. Arkadaşlar Minecraft videomuzu da e, izlemeyi unutmayın. Bayağı eğlenceli. Dream'le Dakuavis gibiyiz.
Bir dakika.
Aa! Ne oluyor lan?
Arkadaşlar. Wow wow wow. Vay vay vay. Fuku hoş gel. Lan on beş dakika olmuş. Kayra on beş dakika olmuş. on yedi dakikada kapatıyoruz. Arkadaşlar. iki dakika sonra. Allah. Aa! Çıktım. Arkadaşlar. Çıktık yanlışlıkla ya. Sıkıntı oldu. Sıkıntı. Ben burayı bitirip geliyorum. Arkadaşlar Kayra telefonu kapattı. Kadoka. Kadoka. Kadoka oğlum. Arkadaşlar şimdi on yedi dakikada gidecek. Şurada gitti. Arkadaşlar devam ediyoruz. Biu biu. Kayra da gitti. Galiba uyudu. Arıyorum açmıyor. Ne yapacağız? Kayra burada mı? Burada mısın? Arkadaşlar yok galiba. <laughs> Şimdi lan nereye gidiyordum? Kaybettim. Alanını alanı kaybettik ya. Arkadaşlar bir ben bulup geliyorum. Arkadaşlar Kadoka uyumuş. Ya biz ne güzel video çekecektik. Bu uyumuş ya. Arkadaşlar biz de bitirelim zaten. on yedi dakika oldu. Daha fazla bu tarz video için like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Artı doksan, beş yüz elli iki.
Görüşürüz, bye. Lan ne oluyor? Kayra.
Kanka annem daha durabilirsin dedi de oynayalım mı rplace?
Oynayalım. Ben tam videoyu bitiriyordum, videoyu.
Kanka video, video çekeceğiz mi bir daha çekmeyelim mi?
Tam videoyu bitireyim. Arkadaşlar daha fazla bu tarz video için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.